Kazaları var. O halde ne yapacağız? Bu geceyi fırsat bilip ne yapacağız? Kaza kılacağız. Yani nafileden daha öncelikli ve önemli olan ondan sonra kazalarımızı ihmal etmeyeceğiz.
Beğeni sayfasına girecek.
Peki kazalarımızı bitirdik veya kazaları şey yapmaktan, ne yaptık? Kılmaktan yorulduk diyelim. Teheccüd kılacağız. Bakın bu da önemli bir şey. Yani sahih ondan sonra sünnet alanlarında olan önemli bir ibadet şekli. Teheccüd namazı kılacağız. Bir başka bir şey daha söyleyeyim. Hani sohbete ilk başlarken bir rivayette Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne diyordu? Allah dünya semasına rahmetiyle tecelli edecek. Yok mu şunu isteyen, yok mu bunu isteyen? Bakın dua. Hatta yok mu bir sıkıntıya, bir belaya, musibete düçar olmuş da ondan kurtulmak isteyen, afiyet isteyen? Evet, içerisinde bulunduğumuz şu günler gerçekten insanlık olarak, ümmet olarak, millet olarak büyük bir sıkıntıya düçar olmuşuz. Büyük bir bela, büyük bir imtihan içerisindeyiz. Peki bu musibetten, bu hastalıktan, bu beladan, bu salgın ondan sonra diyelim ki hastalıklardan kurtulma adına ne yapacağız? İşte bir fırsat gecesi. Ne yapacağız? Bunu en güzel ondan sonra diyelim ki Rabbimize yakarışlarımızı, hatta bağışlanmamızı ifade edecek ibadetlerin yanında ellerimizi semaya açıp ne yapacağız? Fecre kadar Rabbimizden afiyet dileyeceğiz. Bu tür sıkıntılardan, belalardan kurtulmak için Rabbimize yalvaracağız. Yani bu geceyi ifa etmenin en önemli şeylerinden birisinin de dua, zikir, tesbih, tezkir olduğunu da unutmayalım.